Merhaba arkadaşlar. Egzotik Farm, Egzotik Farm gezen tavuk yumurtası ve egzotik meyve üretim çiftliğindeyiz. Mersin'de. Ayaş, Erdemli. Önce, önce keçileri tanıtayım. En öndeki boynuzu olan pembe, boynunda halka olan akkuş, en arkadaki, en arkadaki de pamuk. İkinci yuvada, ikinci yuvada yem yiyen dik boynuz. Bunun, bunun, bu keçinin de adını bilmiyorum. Son olarak son keçimizi göstereyim. Bu da Hava. En küçüğü. Evet, üç, üç tane keçimiz hamile. Birisi pembe, diğeri akkuş, birisi de Hava. Burası da çiftliğimiz. Bayağı bir büyük, bayağı büyük çiftliğimiz var. Az sonra tavukları da göstereceğim çiftliği gezdikten sonra. Bu, bu Ahmet dayım. Ahmet dayı.
Merhaba. Merhabalar. Nasılsınız?
E, çiftliğimizi gezeyim. Şurada mandalina var. Altlarda şunlar maydanoz. Bunları e, bilmiyorum. Bunlar yine aynı şey. Mandalina koparıp yiyebilirsiniz. Biraz burası da biraz e, diğer şeylere göre daha sıcak. Böyle tarlamız bayağı bir uzun. Şöyle. Buralarda da bir şeyler var. Onları da bilmiyorum. Şöyle. So, e, sonra burası da, burada da bazı ağaçlar var. Keçiler, bizim keçiler bu ağaç, bu ağaçları çok seviyor. O ağacı dedem bile bilmiyor ne olduğunu. E, bu da sulama taktiğimiz. Suyu veriyoruz. Deliklerden su geliyor. Dur, niye karanlık? En aydınlığı al. Yok, bu kadar olmadı. Tamam. Sonra burada soğanlar var. Böyle. Dur. Geçeyim. Soğanlar. Sonra soğanlar böyle devam ediyor. Burada yol çalışması var. Dün dinamit patlattılar. İzledik. Sonra burada da seralım, seralarımız var alt yerde. Bu da kurumuş bir ağaç. Şimdi gidip şimdi gidip seralarımızı görelim. Arkadaşlar seraya geldik. Burada domatesler var. Burada Avokadolar falan. Burada makinemiz var. Burada da dolabımız, eşya dolabımız. Burada ne olduğunu bilmiyorum. Kaktüs var. Ee, sonra ejder meyveleri var. Sonra çilek de var. Bunlar çilek herhalde. Bakayım. Bir meyvesi varsa ya da sev sebzesi. Ejder meyveleri bunlar. Bayağı bir bayağı bir ejder meyvesi ektik şöyle. Bayağı bir ejder meyvesi var. Ben ejder meyveleri bitene kadar gideceğim. Sonra devam edeceğim. Hadi bay bay. Arkadaşlar seramız böyle herhalde. Burada bazı otlar var. Şöyle göstereyim. Burada da bazı bitkiler var. Çimlenmiş su yüzünden. Önce böyle biraz farklı meyveler var. Sonra hep eş, ejder meyvesi. Şöyle. İleride de var bayağı. Çarkıfelek meyvesi de taşların orada yetişiyor. Altta taşların orada. Şöyle göstermediğim yerleri göstereyim. Ha, bir sürü ejder meyvesi var. Bir de bazı otlar var. Şöyle. Ve bayağı bayağı büyük bir seramız var. Bayağı büyük bir seramız var. Bunlar başka meyveler, bilmiyorum. Bunlar bazıları ejder meyvesi, kaktüs ya da. Bunlar bilmiyorum, orada gördüğümüz şeyler. Burada eşya dolabımız. Bu da makinemiz. Bir tane tavuk buraya kaçmış. Şimdi ben kahvaltı yapacağım. Sonra video sonra vid- video çekmeye devam edeceğim. Hatta gezen gezen tavuklara bakacağız. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar geri geldim. Kahvaltı yapmadan hızlıca çekece çekeceğimi söyledim annem ve babama. Burası da alt çiftliğimiz. Burada arılar var. Şöyle kışın çıkmıyorlar. Şu an kış olduğu için çıkmazlar. Burada başka meyvelerimiz var. Yine bayağı büyük bir tane tavuk kaçmış yine. Bayağı bir büyük seramız var yine. Sera gibi bayağı büyük. Burada korumada olan şeyler görüyorsunuz. Burada da tavuk tavuklarımız. Çok büyük, çok büyük bir tavuk çiftliğimiz var. Yine şu annesi sanıyor beni, takip ediyor. Burada bu boş yerde arkadaşlar kabakları topluyoruz. Gösteremem şu an. Burada kutu var çünkü. Sonra burada tavuklar var. Böyle.
Bu, burada bir burası var, bir de öbür yer var yan taraf. Şimdi yan tarafa da göstereceğim. Yan tarafı. Arkadaşlar yan tarafta burada yumurtaları topluyoruz. Şu gördüğünüz alanda. Şurada yumurtaları topluyoruz. Sonra götürüp sonra götürüp e, or, kapının içine koyuyoruz. Mis, misafirler gelince de istedikleri zaman satıyoruz. Burası da yemek yedikleri, burası da yemek yedikleri yumurta yaptıkları yer. Yumurta yaptıkları yer burada. Böyle gözüküyor. Arkadaşlar şimdi ben, ben sizin zamanınızı yemeyeyim. Hemen en üste çıkıp videoyu bitireyim. Haydi bay bay. Arkadaşlar söylemeyi unuttum. Şu taşın üzerindeki otlar da çarkıfelek meyvesi. Şimdi artık şimdi en yukarıya geçebiliriz. Hadi görüşürüz. Ve videoyu bitireyim. Arkadaşlar burada da, da burada da bizim gittiğimiz yer. Keçiler burada dolanıyor, ot yiyor. Burada da e, bilmiyorum yine az önceki çiçekli yerler. Bura, buralarda maydanoz falan herhalde. Şimdi en yukarıya geçip videoyu bitireyim. Arkadaşlar burada da bazı otlar var şöyle. Yine çiftliğimiz. Dedemi göstermeyi unuttum. Dede! Selam ver. Tam dedem yem doldu. Dede, dedem orada yem dolduruyormuş. Burada yine keçiler var. <laughs> Dedem gel diyor, bir dakika. Başlattım.
Başla. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bu çi.
Şu şeyi, şeyi getireyim de. Dur, dur, dur.
Tamam bu bu da çi. Bu da Mustafa Akdoğan.
Dur, fideyi getiriyorum.
Bu da Ahmet Akdoğan.
Merhaba.
Şimdi arkadaşlar videoyu bitireceğim. Arkadaşlar videoyu bitireyim hemen. Çıkıyorum. Hava yine. Şurada hava. Şimdi geçeyim kapıdan. Sonra videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, çiftliğimizi tanıttık. Çiftliğimiz Mersin Ende Erdemli Ayaş'ta. Egzotik Farm, gezen tavuk yumurtası ve egzotik meyve üretim çiftliği. Burası da yol. Arabaları park ettiğimiz yer. Arkadaşlar kanalım arkadaşlar kanalımıza be, bedava bir şekilde abone olup like atıp bildirim zilleri, bildirim zillerini açın ki mutlu olalım. Haydi görüşürüz.